Evet, Australoplarımızı da biraz yakından çekeyim dedim. Maşallah şu anda yumurta performansları gayet iyi. Ee, şu anda sıkıntı yok. Güzel güzel geziyorlar. Güzel güzel yumurtluyorlar. Durumları da iyi. iki, dört, altı, sekiz anacımız var. Bir tanesi e, rahatsızdı. Bayağı uğraştım. Kurtaramadım. Ya ne olduğunu bilemedim. dokuz taneydi. Bir tane de öyle kayıp verdik. Fire verdik. Şu anda gidişat iyi. Evet. Buradan hemen sulukları bu şekilde dışarı aldım. Hemen rırlara geçelim. Evet, maşallah maşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, rırlar hala tüydeler. Yavaş yavaş tüyden çıkıyorlar tabii ki. E, atlatıyoruz. Tüyden çıkışları devam ediyor. Evet. Rır horozumuz. Evet. Genelde rırlarımın ırklarını soran arkadaşlar, rırlarım Arkansas'tır. Bunların sularını da dışarı aldım. Daha bakın tüyden çıkma emareleri var. Daha tam manasıyla çıkmadı. Tam manasıyla çıkamadılar. Ee, inşallah e, bunların da şöyle söyleyeyim, bir on günleri on beş günleri var arkadaşlar. on beş gün sonra da tam olarak tam manasıyla çıkarlar. Yumurta şu anda her geçen gün artırıyorlar. Bugün dört tane aldım. Dün üç tane aldım. Hani ben tüyde oldukları için pek ehemmiyet vermiyorum yumurtalara. Evet. Maşallah iyiler. iki, dört, altı, sekiz, dokuz anacımız da burada var. Herhalde bir tane de içeride var. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Maşallah daha bu senenin yani yarkasından anacı oldular. Ee, gayet durumları iyi. Kasaları gittikçe gelişiyor. Yani e, inşallah seneye, yani bir sene sonra tam manasıyla daha da kasalı ve daha, daha da yapılı olacaklar arkadaşlar. on numara yumurtacı hayvanlar. Hem görsel hem yumurtacı isteyen e, arkadaşlara, abilerime rırları öneriyorum. Arkadaşlar evet. Light'larımız buradalar.
Latlarımızın durumu da gayet iyi. Yumurta alıyorum bunlardan. Günde birer ikişer alıyorum. Ee, sıkıntı yok. Çok kaliteli anaçlar. Gerçekten. Horozumuz da oturdu. Şu, şu tavuğumuzun ayağı hala o şekilde. Yani ben ona bir şey çare bulamadım. Evet. Horozumuz gittikçe bakın formu yerine geliyor. Kuyruğu çıkıyor. on numara. İnşallah bunlardan da yavru alacağız. Güzel hayvanlar. Gerçekten güzel hayvanlar. Evet. Arkadaşlar. Şurada. Evet. Maviciler. Mavicileri ciddi anlamda biraz azalttım arkadaşlar. Ee, ağırlık bilekler kaldı elimde. Şu tavukları buradan ayırdıydım. Horozlar diğer taraftaki horozlar fazla yıprattılar. O yüzden onları geri buraya çekmek zorunda kaldım. Mavicilerimiz de güzel idare ediyorlar yani. Evet. Dün maşallah arkadaşlar dün altı tane anacım var bildiğiniz gibi Bresselerden. Dün beş yumurta aldım arkadaşlar. Saat kaçtı geldiğimde on bir falandı. on bir gibiydi. Ee, beş, evet beş yumurta aldım. Ee, bugün de yedi yumurta aldım. Hani yedi yumurta nasıl herhalde dün yumurtlayan, dün biri yumurtlamış ben gittikten sonra. Yani dün altı, bugün bugün altı diyebilirim yani. altı altı gidiyoruz gerçekten. Ee, maşallah Bresseler çok güzel. on numara yumurtacı ırklar. Ee, etinin lezzeti de öyle. Harikalar. Yedek horozum var ama horozu değiştirmek istemiyorum. Dursun. Seneye inşallah. Onunla da farklı bir şey oluşturur. Çünkü düzeni bozmak istemiyorum. Güzel bir düzen kuruldu burada. Joe gel oğlum gel. Gel gel gel. Gel. Gel oğlum. Ah ah gel. Gel oğlum gel gel. Gel bakayım oğlum. Gel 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 oğlum gel. Gel. Evet. Bunu da inşallah serbest alıştırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Gel. Gel oğlum. Yavaşlan, yavaşlan, yavaşlan. Evet. Ha. Evet. Bunu da arkadaşlar serbest alıştırmak istiyorum.
Keçilere, tavuklara hiçbir zararı yok. Hiçbir e, kötü huyu yok. E, biraz adamcıl. Yabancı biri geldiği zaman havlama eğiliminde, saldırma eğiliminde. E, tavuklarla tavuklara hiçbir şey yok. He mi oğlum? Ha? Ha? Evet. Diğer gruplar da dışarıda. Hadi oğlum. Evet. Arkadaşlar, buradan öbür tarafa yarkalarımıza, rır yarkalarımıza atlama yapalım. Maşallah. Gördüğünüz gibi bakın şu siyah olanlar Australopların yavruları arkadaşlar. Size buraya taşıdıktan sonra ikinci videom bu. Ee, bakın şunlar, şu beyazlar zaten iki biresi. Ee, siyahlar da australop yarkalarımız. Arkadaşlar bunlarda da bu ara tüy yeme sorunu başladı. Ee, ama çok az. Yani fazla değil de biraz var. Onun önüne geçmeye çalışıyorum. Ama baktım e, geçemeyeceğim. Bunlara da klips takacağım arkadaşlar. Bunlara da bakın şunun kuyruğunu yemişler bayağı. Allah'tan e, detaya girmemişler. Hani kanatmaya falan e, başlamamışlar. E, şu anda e, rırlarımızın genel durumu. Australopları görüyorsunuz arkadaşlar. Allah esirgesin. Çok güzel gelişiyorlar. Çok güzel gidiyorlar. Evet. Rırlar da arkadan geliyorlar zaten. Evet. Bunlar da son halleri. Yani herhalde bundan bir on beş gün önce falan çekmiştim. Bunlar buraya geleli on beş gün oldu. Ee, bunları bir burada herhalde on beş gün daha misafir edeceğiz arkadaşlar. Yoksa büyük ihtimal yer almayacak. Bakın biresseler daha gelişkin. Allah esirgesin. Australoplarımız çok güzel. Yani bu seneki ana ilk yavrularımız. Bir tane de mavici var işlerinde. Tek bir adet. Evet. Bir suluk. Üç yemlik. Ee, üç yemliğimiz var. Bunlar daha e, geniş. Karşı taraf kümesi. Evet, hadi oraya geçelim arkadaşlar. Karşı taraf kümesi aldığımız zaman inşallah bunlar hem stresten çıkacaklar hem de e, daha çabuk gelişecekler. Evet. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel oğlum. Evet arkadaşlar. Sağ ol Mehmet'im. Sağ ol kardeşim. Çaktım çaktım. Hallettim.
Tamam, tamam kardeşim. Gel oğlum. Evet arkadaşlar. Efendim? He he alıştı artık, size de alıştı. Evet. Gel oğlum. Evet arkadaşlar. Biz sevgimizi gösterdiğimiz sürece hayvanlar da bize sevgisini gösterir. Gel oğlum. Gel. Gel Joe. Evet arkadaşlar. Hepinizin merak ettiği ligorinler. Arkadaşlar ligorinlerden yüzde yüz eminim dört tavuk bir horoz. Ama ben onları aldım buraya attım. Bakın kocaman oldular. Yani çok iyileştiler. Bakın. Yani şuna horoz diyebilecek var mı arkadaşlar? Diyemezsiniz. Çünkü bunları diğer horozlar eşliyorlar. Yani bunların bu ligorinleri bakın. Evet. Bakın şu şunları yani gerçekten australop gibi kasalı oldular. Bakın şu şu horoz. Şu horoz. Şu. Bu horoz arkadaşlar. Ama bakın şu tünekteki, şu tüneye çıkan, şu tüneye çıkan, bakın dördü de burada zaten. Şu da ayrılsın oradan. Bakın arkadaşlar şu dördü de tavuk. Bunları bana horoz diye iddia edecek varsa arkadaşlar hepsi iddialaşırım. Ama ama diyorum yumurta yok arkadaşlar. Hala yumurta yok. Ee, bunları horozlar da eşliyorlar yani. Bana şimdi bana şunu hepsini de gördüm. Abi şu horoz diyecek varsa horoz horoz eşler mi bilmiyorum arkadaşlar. Bakın bunu horoz eşliyor. Bunu horoz eşliyor. Şu aşağıdakini eşlerken gördüm. Çok güzel renkleri var. Çok güzel bakın desenleri var. Porselen ligorinlerimin arkadaşlar. Ama yumurta yok arkadaşlar. Yumurta yok. Arkadaşlar şimdi buraya bakın burada yine mavici tavuklar var. İki tane gold tavuğum var. Gold Brahma tavuk var. Dursunlar bunlar. Daha yumurtaya gelmediler. Buraya rırların komple rırları buraya taşıyacağım. Ee, çünkü geçen e, videomda size biraz serzeniş yaptım. Hani anlattım bu Kayseri'deki ticaret biraz anlayışı, mantığı biraz farklı çalışıyor. E, o yüzden madem öyle biz de tamamen elimizdeki karışık ırk falan olayını bırakıp tamamen ırka döneceğiz. Çünkü kimin ne alıp almayacağı belli olsun. E, buradan da bayağı bir anaç sattım arkadaşlar. Çıkardım elimden. Renklilerden falan sattım. Ee, yani buradan hemen hemen şöyle bir tahminen söylüyorum.
yirmi yirmi beş anaç sattım. Çıkardım elimden. Burayı biraz daha azaltacağım. Biraz daha e, satacağım, çıkartacağım, azaltacağım. Buranın da inşallah rırlara yer açacağım. Bu e, şeylerimiz duruyor. Onları satmadım. Tepeller duruyor. Onları çıkarmadım. Onlardan güzel yumurta alıyoruz. Evet. Bakın şu tünekteki şu horoz. Tek gözü yok zaten. Bakın kocaman oldu. Eşek kadar oldu. Yanında da bak. Bak arkadaşlar. Aha. Şu bak. Buyurun. Tavuk arkadaşlar. Ahmet abi bu tavuk değil derseniz ben de derim ki size. Kardeşim o zaman bunu horoz nasıl eşliyor derim. Vallahi eşliyor arkadaşlar. Şunların üstünde gördüm geçen horozu eşliyor. Evet bak şunu eşlerken gördüm. Ah. Buyur. Tavuk arkadaşlar. Evet. Buyur. Kocaman oldular ya. Ben böyle iri ligorun görmedim arkadaşlar. Demek ki erken erken yumurtaya yatırmayacakmışsın. Demek ki erken yumurta... Gerçi erkene de kalmadı. Bir yaşına geldi hayvanlar. Daha hala yumurta yok. Bilmiyorum yani ha. Yeşil yumurtluyorlarsa onu bilemem. Yeşil yumurta alıyorum buradan bazen. Yani benim bildiğim ligorun beyaz yumurtlar. Evet. Kör gözlü. Şu öleceğiydi biliyorsunuz. Gözünü tedavi ettik. Bak tek gözü kör. Kurtardık. Şunun gözünü geçen videoda tedavi ettik arkadaşlar. Tek göz gitti ama bu da kurtuldu. Düzeldi gözü. Kıyamıyorum. Geçsin buralarda değil. Bırakıyorum. Evet arkadaşlar. Yemimiz. Evet daha bir kısmı da bir kısmı da dışarı bıraktık. Dışarıda var birkaç tavuk. Evet. Keçilerimiz buradalar. Oğlum. Ne oğlum? Ne oğlum? Ne oğlum? Aferin oğlum. Arkadaşlar inşallah keçilerden biraz soğudum işin aslı. Ee, bilmiyorum ki. Böyle de ayran gönüllüyüm arkadaşlar yani anlamıyorum. Keçilere de bakıyoruz. Birkaç tanesi kesin gebe. Ötekiler de gebe mi değil mi bilmiyorum. Bunlar da keçilerimiz. Evet. Evet. Köpek. Bakın gerçekten ee, koruma içgüdülü arkadaşlar. Hayvanların başında bekliyor maşallah. Evet. Bana da düşkün.
Çocukları da seviyor. Yani köpekler beni bayağı seviyorlar. Hadi oğlum, hadi, hadi bakayım. Evet, e, tepeli grupları dediğimiz birkaç hayvanlarımız da şu anda dışarıda e, geziyorlar. Artık dışarı bırakıyorum. Aslında köpeğe tam güvenebilirsem komple hep açık bırakacağım. Çünkü bunlar gidip yatıyorlar. Sansar tehlikesi var. Köpeğe güvenmek istiyorum. O yüzden e, kapılarını açık bırakmıyorum arkadaşlar. Ama biz burada olduğumuz zaman inşallah e, kapılarını açık bırakacağım. Yedek bir esse horozum bu ara arkadaşlar. Döşe falan bakın, hayvanda felaket döş var. Çok güzel bir horoz. Yani ötekinden vasıflı diyebilirim. Öteki ikisi de kardeş gerçi. Ötekinden vasıflı diyebilirim ama bu da buraya alıştı. Yani kurulmuş bir düzen var. O düzeni bozmak istemiyorum. Arkadaşlar sizi görmeyeli çenem düşmüş herhalde. Ee, daha daha çok şeyler anlatmak istiyorum. Sizi de sıkmak istemiyorum. Yani inşallah artık ara vermeyeceğim. Videolara devam edeceğiz. Allah'ın izniyle bomba videolar gelecek. Ee, evet. Hayvanların bu şekilde dolaşması, gezmesi çok daha güzel. Buralar hep bakın, buralarda deşelemişler. Ot tohumlarını falan almışlar. Arkadaşlar. Evet. Ayşe, sen de arkadan arkadan kızım. <laughs> Evet. Ayşe sen ne diyorsun? Ne yapacaksın kızım?
Bir şey demiyorum. Kanalımıza abone olsunlar.
Öyle mi?
Beğensinler.
Tavsiye etsinler.
Yorum da yapsınlar.
Ama bu köpek köpeği çok seviyorsun sen.
Evet.
Öyle mi? Vallahi köpek de seni çok seviyor. Bir var bakayım yanına var. Kafasını sev bakayım, okşa bakayım. Bakın arkadaşlar. Köpekteki saygıya bakın bakın. Yanına varınca hemen kafayı bakın yere indiriyor. Gerçekten. Bak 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 kızıma bak. Evet. Evet. Arkadaşlar. Gerçekten biz böyle çok mutluyuz ya. Gerçekten çok güzel. Bugün geldik. Yasak vardı ama vallahi çıktım geldim. Ne öreyim ya. Ne yapayım yani. Evet arkadaşlar. Hürrem yine kendi başına takılıyor. Hürrem'i biliyorsunuz. Bazı arkadaşlar, yeni abone olan arkadaşlar videoları izlemediyse belki onlar bilmiyor olabilir. Ee, bu tavuğun ismini Hürrem diye koyduk. Bu da mavi yumurtacı. Ee, krem lekbar kırığı olabilir. Ya da orijinal krem lekbar. Çok güzel bir tavuk. Ee, kanalımızda seçim yaptık. Bunun ismini Hürrem koyduk. on numara yumurtluyor. Bu da hala burada kümesimizde durmakta. Arkadaşlar Gerçekten son bir buçuk iki haftadır da aklım hep sizlerde. Güzel bir video çekip atmak istiyordum. Ve inşallah böyle bir detaylı bir video çektim. Ee, bazen böyle olabiliyor arkadaşlar. Siz de lütfen kusuruma bakmayın, idare edin. Gerçekten hepinizi çok seviyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Ee, her konuda inşallah yine yanınızdayım. Ya o ne kızım? Onu nereden aldın? <laughs> O yumurta mı?
Hı hı, geçenki sakladığım.
Allah Allah. Evet. Çok güzel. Bunu istersen bir yere şey olarak koy. Evet arkadaşlar, uzun bir video oldu. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Buraları inşallah tam olarak yerleşirsek tam e, düzenleyeceğim. Şuraya güzel bir çit yapmayı düşünüyorum. Ama işte aslan horozu, aslan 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 aslan. Maşallah maşallah maşallah. Evet, bunun yavruları arkadaşlar. Bunun yavruları nasıl olur diye merak eden arkadaşlarım, sevgili abilerim, görün. Evet. Bunun yavruları işte gördüğünüz gibi. Evet. Maşallah ağırlıkta tavuk. Bakın gördüğünüz gibi bu horozun ve bu tavukların altından gelen yavrular arkadaşlar. İnceleyin. Bakın şu Amerikanus. Onu geçelim. Bakın şu da mavici gibi geliyor. Ayaklardan belli. Şu arkadakiler, şu yem yiyen. Evet. Görün arkadaşlar yavruları. Evet. Şurada şu arkada var. Evet. Çok değil, iki ay sonra da bunlar Allah'ın izniyle bunlar da sürünün içine girecekler. Gel bakayım sen de, şu arkadaki de güzelmiş. Bakın kasası masası on numara. Evet. Sadece görsellikten ziyade yumurtacılık da ön planda arkadaşlar. Unutmuyoruz. Hem yumurtacı hem görsel hem kasa. Hepsi var Allah'ın izniyle. Gördüğünüz gibi. Bunlar kesinlikle arkadaşlar hani seçmece ya da seçilip ayırt edilmiş hayvan değil. Kesinlikle değil arkadaşlar. Bunlar şu, şu yumurtalar benim olsun, şu civcivler benim olsun diye, yumurtalar benim olsun diye çıkıma koyup çıkım aldığım civcivler. Hani bazıları damızlık seçerler, ederler, kendilerine ayırırlar. Yani bunlar olan mevcut. Ne çıktıysa o.
Ne demek istiyorum? Burada nereye varacağım? Yani altından gelen yavruların kalitesi ortada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kasaya bakın, kuyruğa bakın. on numara. Rırlarımız gördüğünüz gibi. Artık buradan bir haftadır ışık olayını kestim. Rırlar biraz ufak yapılı tabii ki. O da normal yani. Australop'la rırı kıyaslayamıyoruz zaten. Kasalı olarak da, şey olarak da, ırk olarak da. Evet, güzel hayvanlar var. Bunların böyle tüy yapılarının falan bozuk olduğuna bakmayın arkadaşlar. Allah'ın izniyle hepsi tekrar bir video attığım zaman hiçbirini tanıyamayacaksınız yine Allah'ın izniyle. Arkadaşlar yirmi beş dakikalık bir video oldu. Ee, bu da dediğim gibi sizi özlediğimden oldu. Çenem de düştü. Yorumlarınızı bekliyorum. Saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.